Ya. <laughs> Evet, ona geldi. Herkese merhaba, ben Isabel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber birbirinden ilginç ters köşe TikTok videolarını izliyoruz. Ancak bu videolara geçmeden önce çok güzel bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar birçoğunuzun bildiği gibi bu cumartesi günü 28 Mayıs'ta Ataköy'de olan İstanbul Airport AVM'de imza günüm olacak. Gelebilen herkesi bekliyorum. Bence çok güzel bir gün bizi bekliyor olacak. İstanbul imza günü için gerçekten de çok heyecanlıyım. Böyle anlatamam size. Yani <laughs> böyle video bile çekemiyorum. Çekmekte <laughs> zorlanıyorum bazen. <laughs> Mesela daha önce de birçok kez yaptığım gibi bunu böyle kaç kere kaydettim, kaç kere baştan kaydettim bilmiyorum, hatırlamıyorum bile. Neyse ben daha fazla devam etmeyeyim bu heyecanlı <laughs> halime. Şimdi videolarımıza geçelim. Ne yapıyor bu? Bir şey yapmaya çalışıyor. Ne var o? Böcek böcek olamaz o. Çok uzun bir şey. Kertenkelemsi, kertenkelemsi. Ah aldı. Ay kafasında. <laughs> Süper bir videoyla başladık. <laughs> Böyle bir şey başınıza gelseydi ne yapardınız arkadaşlar? Aşağıda yorumlarda yazın. Bu arada arkadaşlar fark ettim ki bunlar TikTok videoları değil, normal videolarmış. <laughs> Ne? Papa ne yapıyor? <laughs> Hadi canım. <laughs> İnanılır gibi değil. Hani normal insanın yapması bile böyle falanken Papa'nın bunu yapması yani ne oluyor ya? <laughs> Hangi boyuttan geldin sen? Bu ne? Köpek. Orada kafasını çıkarmış bakıyor herhalde. Aa, kedi! Kedinin arkası aynı köpek suratı gibi. <laughs> Kuyruğu da siyah. Orada böyle iki tane de siyah benek var göz gibi. İnanmıyorum ya. Kiss cam. Bu öpme kamerası. <laughs> Masmavi oldu suratı. <laughs> O zaten çoktan öpmüş. <laughs> Bu kollarını, ön kollarını nasıl yapmış? <laughs> Stitch yaparak. Ne deniyor ona? Kanvaniçe. Birkaç hafta önceki videomda vardı. Neyse arkadaşlar şuraya bir yere yazacağım size ne olduğunu onu. <laughs> Teyze de böyle mutlu mucuk bir şekilde sabah kahvesini içerken bakalım ne olacak.
<laughs> Şanssızlığın bu kadarı. Gerçekten de. Beynimizin %100'ünü kullanırsak ne olur? <laughs> Ya bu tarz <laughs> Bu tarz videolar bir aralar aşırı popülerdi böyle. Hani insanlar artık bilerek mi yapıyorlar yoksa gerçekten de hani kafalarını kullanamıyorlar mı? Anlamıyorum ama. <laughs> Bu ne böyle? Trafik ışığı. <laughs> Koş. <laughs> Run. Tıt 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 tıt. Yalnız çok ama çok kısaydı fark ettiyseniz böyle. Yani 2 ya da 3 saniye bir 2 saniyelik bir ışık, bir karşıdan karşıya geçme süreniz var ve ciddi derecede böyle sprint atmak zorundasınız. Böyle hızlı bir şekilde koşmak zorundasınız. Hadi canım. Saçmalama. Küçücük, zayıfçacık, minicik. <laughs> Aa, küçücük çocuk bu. Nereden çıktı o kollar? Nasıl oldu öyle? Benim de var. <laughs> Dünyadaki en güçlü insanmış. Ne yapıyorsun? Ay dizlerim ve belim şu anda acımaya başladı ciddi bir şekilde. Ay ne yapıyorsun? Ya. <laughs> Böyle bir şey kesinlikle beklemiyordum. Çok farklı bir şey bekliyordum. Böyle bir şey kesinlikle beklemiyordum. <laughs> Petrolün akıyor diyor. <gasps> İnanmıyorum. Ay böyle buna benzer birkaç tane video daha önce izlemiştik. Bak hatırlayanlar varsa bir like'ınızı alırım. <laughs> Gerçekten de hayatımda korktuğum en büyük şeylerden bir tanesi. Uf. Ya bir de pahalı yani. Benzin çok pahalı. Hani sadece Türkiye'de değil veya sadece Amerika'da değil, dünyanın her yerinde çok pahalı. Şişe çevirmece oyununu hepinizin bildiğini düşünüyorum. Şimdi bir oyun yapmışlar, şişe çevirmece. Ancak şişe kime gelirse bu ekranda gördüğünüz yumurtayı alıp herhangi birine, arkadaşlarının herhangi birine fırlatabilme hakkına sahip. Bence bu doğruluk mu cesaret mi tarzında olan şişe çevirmeceden çok daha eğlenceli bir şeye benziyor. Bakalım ne olacak. Evet, düzgün çevirsenize. Evet, ona geldi. <laughs> Çocuğum onu alıp diğer arkadaşlarının kafasına falan atacaksın. Niye üstüne <laughs> oturuyorsun? Ama arkadaşlar bakın bu oyunu ilk defa gördüm, ilk defa öğrendim şu anda. Bence kesin deneyin. Özellikle yazın falan çok eğlenceli olabilir. Kardeşi babasını kaybettiğinden beri 7 senedir şeyde yaşamış, arabada yaşıyormuş.
Take the blindfold off. That's yours.
Ondan sonra bu da bütün parasını harcamış.
I bought you that.
Bir şey yapmış kesin şey araba.
Honestly, it's yours.
Araba değil de böyle minibüs tarzı.
It's really mine. I promise it's yours. I've bought it for you. Yeah, here's the key.
Söz veriyorum bu senin için aldım demiş.
Go and have a look. Go on, it's yours. Take a look.
Git bir bak diyor.
You're always helping us, we're helping you. Go and have a look inside your new car.
Sen her zaman bize yardım ediyorsun, biz de sana yardım ediyoruz diyor.
<laughs> Only joking, you f***ing twat.
<laughs> Ya şaka yapıyorum diyor. Ya tamamen ya şakaymış. Güzel değil ama hoş değil ya. Birazcık çünkü duygusal bir olay. Orada adamın gözleri falan oldu böyle falan yaptı. Ağlıyor yani belli. Aa, hoş değil, beğenmedim. Free hugs. <laughs> İyiymiş. Ya şaka yapıyorsun. <laughs> Çok ama çok iyi bir prank, çok iyi bir şaka. <laughs> Bence bunu da deneyin. Okula giden arkadaşlar uzun saçlı takipçilerim bunu denesinler. <laughs> Adam sadece hapşurmak istemişti halbuki. Ay gerçekten yani resmen görünmez kaza gibi bir şey. Doğum günü partisi. Ay ki, pasta. Ay. İnanmıyorum. <laughs> Ya çok güzel. Ay ya çok çok tatlı. <laughs> Kesinlikle böyle bir şey beklemiyordu. Ve hatta ve hatta erkek arkadaşına kızacaktı yani. Ay inanılır gibiydi. Ay çok güzel, çok duygusal. Öyleyse arkadaşlar bu duygusal videoyla biz de bu videomuzun <laughs> burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik kapanış hatırlatmamı da eklemek istiyorum. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse en kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.